Vahiy tarzlarından yedincisi de Yüce Allah'ın arada vahiy meleği bulunmaksızın Peygamberimize doğrudan doğruya hitap buyurmuş olmasıdır. Peygamberimiz bildirdiklerine göre Miraç gecesinde Cebrail aleyhisselam Peygamberimizi yukarı götüre götüre nihayet kaza ve kaderi yazan kalemlerin cızırtılarını işitecek kadar yüksek bir yere çıkardı. Peygamberimiz orada cennetten yemyeşil bir refref ipek döşekin birden ufku kapladığını, doldurduğunu gördü. Peygamberimiz onun üzerine oturdu. Cebrail aleyhisselam Peygamberimizden ayrıldı. Peygamberimiz aziz ve cebbar, dilediğini yaptırmaya kadir olan Rabbına yükseltilip yaklaştırıldı. Kendisinden bütün sesler kesildi. Yüce Rabbinin korkma ya Muhammed, yaklaş, yaklaş buyurduğunu işitmeye başladı. Nihayet hiçbir kimsenin hiçbir zaman erişememiş olduğu yakınlık makamına, ilahi huzura, kabule, ilahi ikram ve ihsana nail oldu. Rabbini gördü. Yüce Allah Miraç gecesinde Peygamberimiz Aleyhisselam'a vahiy etmek istediğini istediği şekilde vahiy etti.